İstiyorsan
Bugün itibariyle açılan iki bin yirmi bir yılı yaş çay sezonu için üreticiler çay bahçelerine girerek çay toplamaya başladılar.
Dün Çay T V dört defa çektim ha. Gidin bir çekeyim, iyi çekemedim.
Tam kapanma döneminde bahçe temizliklerini tamamlayan Rizeliler, Çay İşletmeleri Genel Müdürlüğü tarafından açıklanan kampanya ile tam kapanmanın hemen ardından bugün itibariyle çay toplamaya başladılar. Yaş çay taban fiyatının açıklamasını bekleyen Rizeli çay müstahsilleri erkenden çaylıklarına girerek kaliteli çay üretmek için ilk günden makas salladı.
Orta yani güzel geldi. Çay erken başlar ki çay kaliteli olsun diye. E, bir iki gün erken başlar bu her sene. Her sezon öyledir. Çay iyi olsun, kaliteli olsun diye erken başlar. Taze çay tabii kaliteli olur. Şimdi bizim için hiç fark etmez. Biz yıllardır bu işi yapıyoruz. Bize bir, böyle bir çok rahat gelen bir şey. Hani kaliteli çay toplarız, kök olmaz. Şimdi alım yerlerine gittiğimiz zaman mesela devletin alım yerlerine çok güzel şekilde alırlar. Marka çay toplarız yani öyle özellikle.
Bilene göre kolay. <laughs> Bana göre çok kolay. Ortalama olarak en azından beş yüz kilo yani en azı. Yani en, en alt sınırı beş yüz kilo. Oradan yedi yüz sekiz yüze kadar çıkıyoruz.
Beş buçukta çaylığa giriyoruz. Akşam yediye kadar topluyoruz. Yani çayına göre beş yüzden düştüğümüzde beş yüz, altı yüz, yedi yüz kilo çayına göre.
Geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu yılda Gürcistan'dan her yıl gelen çay tarım işçileri pandemi nedeniyle gelemeyince vatandaşlar kendi arazilerine kendileri girmek zorunda kaldı. Özel çay fabrikası sahiplerinden iş adamı Mehmet Karaca da birinci sürgün öncesinde değerlendirmelerde bulundu.
Ben iki gün önce başladım ama zaten kaliteden onu amorti ediyorum. Çay kaliteli, Mayıs çayı zaten bu. Bunun diyelim erken toplarsan ekstratı otuz sekize kadar çıkabilir. Düşün ki yani Türkiye ortalaması yüzde otuz. Yani bu çay yüzde otuz sekiz. Artık buna katkıya matkıya gerek yok. Yani çayın en büyük sorunu biliyorsun. Katkı maddeleri. Bununla da mücadele veriyoruz. Allah inşallah bizi şu katkıcılardan kurtarsın. Üreticilere çay kaliteli yapsınlar. Birbirinden kopmasınlar. Yani çayın fiyatının düşmemesi üreticinin bir anda mesela Rize'de kapasite bellidir. Yani en fazla diyelim Çaykur on bin ton, biz de on bin ton özel sektör olarak. E sen yirmi beş bin ton çay topladığın zaman arz talep dengesi bozuluyor, fiyatlar aşağıya düşüyor. Fiyatlar aşağı düştükçe bu sefer kuru çayın da fiyatları aşağıya düşüyor. Yani orada bir Denge kurmaları lazım. Yani çaya erken başlayıp kademeli bir şekilde. Kişi var ki bir günde çayını toplamak istiyor. Yani adamın üç ton çayı var, iki gün adam alıyor, iki güne çayı bitiriyor. Böyle olmaz. Yani en kısa on güne çayını toplaması lazım. Bu sefer de yani üretim dengesi olur. Fiyatlar da aşağıya gelmez. Fiyat aşağı gelmedikçe kuru çay fiyatı da aşağı gelmez. İstikrar olur.